Mustafa. Mustafa kardeşim yapıştırdı, balığa doğru gidiyorum. Oo, güzel balığa benziyor. Oy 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 maşallah. Şöyle balıkçıyı da çekelim, balığı da. Ay maşallah maşallah.
Geliyor abi. Geldi Fatih. Alamadı.
Az sıksana kalamayı.
Allah Allah.
Ucunda
Geliyor
Ben şu tarafa bir geçeyim.
çünkü.
geliyor Fatih abi.
Bir dakika, göremiyorum.
Ucunda kurtulacak.
Geliyor. Geldi.
Abi hiç yaklaştırmıyor ki.
Sen sabit tut ha.
Hah, elhamdülillah.
Tamam.
Oo, <laughs> ay yavrum benim ya.
Mustafa ile birlikte çekiyor.
Trofeler.
Bu güzellik nedir ya?
Tamam, iğne çıktı.
Maşallah maşallah, çok güzel.
Ver abi.
Dışarıda halledelim.